Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun her zaman özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en özel kareleri ve en özel karizmatik görüntülerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.